Şimdi 15 Temmuz'un arka planı hala aydınlatılmış değil. Karanlık bir olay, meşhum bir olay, lanetlediğimiz bir olay. Ama 15 Temmuz'dan 5 gün sonra ilan edilen 20 Temmuz OHAL süreci Türkiye'yi güya demokrasi var, işte özgürlükler var filan görüntüsü altında darbe dönemlerinde bile görülmemiş, yaşanmamış hukuksuzlukların yaşandığı bir sürecin içine soktu. Ya bunun çok kişi farkında değil. Farkındalık yavaş yavaş artıyor ama yani bu 15-20 Temmuz sürecinin toplumda meydana getirdiği tahribat darbe dönemlerinde bile görülmemiş boyutlarda. 28 Şubatçıların yapmak isteyip de yapamadıkları çok şey bu dönemde KHK'larla yapıldı. Bu süreç cemaat kavramına da çok zarar verdi. Cemaatler tuzağa düşürüldü. Cemaatlerin en çok tuzağa düşürüldüğü alanlar siyaset ve ticaret. Cemaatlerin varlık sebebi her vesileyle ifade ediyoruz. Manevi hizmetlerdir. İnançlı, ahlaklı nesiller yetiştirmektir. Böyle devleti yönetmek, siyasetle aktif siyasi aktör olarak meşgul olmak cemaatlerin işi değildir. Üstad bunu Kur'an'da 4 defa tekrarlanan "Velâ tezirü vaziretun" diye bir ayet var. Birinin hatasıyla başkası mesul olmaz. Hatayı kim yaptıysa, suçu kim işlediyse cezasını o çeker. Bu ceza hukukunun da en temel prensibidir. Ama bu dönemde maalesef toptancı suçlamalarla, genelleyici suçlamalarla topyekün bir camia karalandı ve karalanmaya devam ediyor. Ve özellikle askeri vesayetin çok kuvvetli olduğu dönemlerde buna karşı duruşun belgeleri, 28 Şubat'ta yaşadığımız baskıların <clears throat> tarihe düşmüş kayıtları, Cumhuriyetçiyim, dindar cumhuriyetçiyim üstadın, Kutlar abinin rahmetli gözaltına alındığı ve hapse konulduğu dönemde gösterdiğimiz tepkiler. Şimdi biz Kur'an'ın dört temel esasından, hedefinden birinin adalet olduğuna inanıyoruz. Risale-i Nur'da öyle bir izahat var. Risale-i Nur malum Kur'an'ın bir tefsiri, bu zamanda yazılmış bir tefsiri. Bediüzzaman Hazretleri İşaratül İcaz'da Kur'an'ın dört hedefi var diyor. Bunlardan biri tevhid, tek bir Allah'a inanmak, nübüvvet, peygamberlik, haşir, öldükten sonra dirilmek. Dördüncü esas da adalet. Yani Kur'an'ın ayetlerini, muhtevasını süzdüğünüz zaman bu dört esasa varıyoruz. Tevhid, nübüvvet, haşir ayarında onlara eşdeğer bir prensip adalet. Ve Allah'ın güzel isimleri, Esma-i Hüsna'sı içerisinde adaleti vurgulayan çok isimler var.
Ve Kur'an'da adaleti emreden, her cuma hutbeden sonra okunan İnnallâhe ye'muru bil adl, Allah adaleti emreder diye başlayan bir ayet var. Ve daha birçok ayette adalete bizi yönlendiren, adaleti emreden Cenab-ı Hakk'ın buyrukları var. Hadisler var. Ve insan fıtratı, vicdanı aynı zamanda adaleti istiyor. Dolayısıyla bütün bunları bir araya getirdiğimiz zaman haksızlık, zulüm karşısında, hukuksuzluk karşısında adaleti savunmak hem İslam, Müslüman olmanın hem de insan olmanın bir gereği, vicdan taşımanın bir gereği. Bunun yanında birey hakkı çok önemli. Birey hakkı, masumların hakkını savunmak. Bununla ilgili de Bediüzzaman'ın çok güzel izahları var. Mesela Hazreti Ali'nin duruşunu izah ederken adaleti mahza, yani bireyin hakkını esas alan bir mücadele ortaya koyduğunu ifade ediyor. Ve diyor ki bir masumun hakkı bütün halk için dahi iptal edilemez. Bir tek masum. Bir gemide bir masum 100 cani olsa o gemi batırılamaz. Bir evde bir masum 100 cani bulunsa o ev yakılamaz. Bir tek masumun hakkı. Onun için insan çok değerli bir varlık ve tek bir insanın dahi hukukunun zayi olmaması lazım. Bunlardan hareketle yola çıkarak biz her dönemde zulümlere karşı, baskılara karşı, hukuksuzluklara karşı bir duruş ortaya koyduk. Sadece bu dönemde değil. Yeni Asya'nın kurulduğu tarihten bu tarafa 21 Şubat 1970 darbelere karşı çıktık. Darbelerin hukuksuzluklarına karşı çıktık. Demokrasi, hak, hürriyetleri savunduk. Ve her dönem mağdurlarını savunduk. İşte 12 Mart, 12 Eylül, 28 Şubat ve şu anda da 15-20 Temmuz süreci olarak ifade ettiğimiz dönem. Bu mağdurların kimliği vesairesi döneme göre değişti. Ama biz zalimin de mazlumun da kimliği sorulmaz. Zulmü kime yaparsa yapsın ona karşı çıkmak bizim İslami ve insani vazifemizdir diyerek böyle bir duruş ortaya koyduk. Bedelini de ödemeyi göze alarak. Şimdi dediğim gibi 12 Mart bir askeri müdahaleydi. 12 Eylül daha şiddetli bir darbeydi. Meclisi dağıttı, bütün partileri kapattı ve toplumun büyük bir ekseriyetini adeta tehdit düşman olarak gördü ve çok yoğun baskılar uyguladı. 28 Şubat dindarlara daha çok yönelik bir müdahale süreci olarak yaşandı. Başörtülüler çok büyük sıkıntılar çektiler. İrtica suçlamalarıyla birçok insan rencide edildi ve ondan kaynaklanan mağduriyetler yaşandı. Şimdi bu dönem çok daha farklı bir özellik arz ediyor. 15-20 Temmuz süreci olarak isimlendiriyoruz bu süreci. Şimdi 15 Temmuz'un arka planı hala aydınlatılmış değil. Karanlık bir olay, meşhum bir olay, lanetlediğimiz bir olay. Ama 15 Temmuz'dan 5 gün sonra ilan edilen 20 Temmuz OHAL süreci Türkiye'yi Güya demokrasi var, işte özgürlükler var filan görüntüsü altında darbe dönemlerinde bile görülmemiş, yaşanmamış hukuksuzlukların yaşandığı bir sürecin içine soktu. Ya bunun çok kişi farkında değil. Farkındalık yavaş yavaş artıyor ama yani bu 15-20 Temmuz sürecinin toplumda meydana getirdiği tahribat darbe dönemlerinde bile görülmemiş boyutlardı. Şimdi biz Cumhuriyet tarihinin işte çok farklı dönemlerinde, tek parti döneminde, ihtilal dönemlerinde yaşananları işte kitaplardan okuyoruz. Yaşımızın yetiştiği kadarını biliyoruz, görüyoruz. Ama hiçbir dönemde bu kadar kadın cezaevlerinde doldurulmamıştı. Bu kadar bebek cezaevinde yoktu. Bu kadar yaşlı insanlar, hasta tutuklu insanlar böyle eziyet çekmiyordu. Ve kitle halinde böylesine bir mağduriyet yaşanmamıştı. Ve bunun yanında bu dönemde olup bitenlerle daha iyi anlıyoruz ki 28 Şubatçıların yapmak isteyip de yapamadıkları çok şey bu dönemde KHK'larla yapıldı. Ve yüz binlerce insan KHK'larla işinden atıldı, ihraç edildi ve bütün hakları ellerinden alınarak, gasp edilerek, sivil ölüme mahkum edilerek. Rahmetli Demirel'in 1987'de mecliste yapmış olduğu bütçe konuşmalarında, görüşmelerinde yaptığı bir konuşma var. Orada dönemin iktidarını uyarıyordu. KHK'lar ancak aciliyet arz eden ekonomik konular için çıkarılabilir. Temel hak ve hürriyetleri ilgilendiren konularda KHK çıkarılamaz. Özlük haklarını ilgilendiren konularda KHK çıkarılamaz. Ama bu dönemde bütün temel hakları hiç görülmemiş boyutta maaşını kesiyor, emeklilik hakkını elinden alıyor, sağlık hizmetlerinden yararlanma hakkını elinden alıyor, ailesiyle, çoluk çocuğuyla perişan ediyor insanları. Bir de işin bu boyutu var ve bundan dolayı yaşanan çok ciddi mağduriyetler var, intiharlar var ve burada artık kendisi için gelecek göremediğinden, pasaportu da verilmediği için işte yasa dışı yollardan kaçmaya çalışanlar var. Bunlardan Ege Denizi'nin sularında, Meriç sularında canını verenler var çocuklarıyla birlikte. Çok büyük dramlar yaşanıyor ve çok acı bir dönem, çok yani ağır bir dönem olarak tarihe geçecek ve bu dönemin sorumluları hukuk işler hale geldiği zaman bunun hesabını vermekten hiçbir şekilde kurtulamayacaklar. Bu dünyada kurtulsalar bile bizim inancımıza göre bir de hak divanı var, öbür taraf var. Orada zaten kesinlikle kurtulamayacaklar. Çok ağır bir vebal üstlendiler. Ve bunun esas gerekçesi anladığımız kadarıyla, yaşananlardan da gördüğümüz kadarıyla Türkiye'yi bir tek adam rejimine sürüklemek için bu olaylar kullanıldı.
Türkiye tek adam rejimine OHAL ortamında gündeme getirilen bir anayasa değişikliği paketiyle ve referandumla sürüklendi ve sonrasında olanları da hep birlikte biliyoruz. Bu dönemde farklı bedeller ödedik. Mesela biz 52 yılını tamamlamak üzere olan bir gazeteyiz, köklü bir gazeteyiz ve tarihimizin hiçbir döneminde olmadık ölçüde resmi ilan hakkımız gasp edildi. Resmi ilansız çıkıyoruz 1000 küsur günden beri. Resmi ilan hele Türkiye şartlarında fikir gazeteleri için zaten fikir gazeteleri çok satmaz. Yani ekonomik şartlar çok ağır. Resmi ilan bir ölçüde bir nefes aldırıyordu. O gelir. Onu kestiler. Bu bir. İkincisi, çalışanlarımızın basın kartlarını istisnasız gasp ettiler. Gerekçesiz. Ve oyalama devam ediyor. Ben dava açtım. Neyse zor bela aldım ama arkadaşlarımızın diğer arkadaşlarımız hala kartlarını alabilmiş değiller. Bunun yanında gri pasaport verilmiyor. İktidar yanlısı gazeteciler çok rahat bir şekilde yurt dışına gidip gelirken vize sıkıntısı çekmeden bizden o hak da gasp edildi. Bunun yanında yargı tacizlerine muhatabız. Ve bir başka şey de çok yoğun bir iftira algı operasyonu kampanyasına, troll saldırılarına hedef olduk. İtibarsızlaştırma operasyonlarına hedef olduk. Ve bundan dolayı da çok ciddi sıkıntılar tabii yaşıyoruz. Gerçi bunların şiddeti önemli ölçüde azaldı ama bunları yaşadık. Velhasıl geçtiğimiz dönemlerde farklı sıkıntılar yaşadık. 12 Eylül'de 470 gün kapatıldık. 28 Şubat'ta defaatle toplatıldık, kapatıldık. Hakkımızda işte davalar açıldı. Rahmetli Mehmet Kutlar Bey deprem ilahi ikazdır dediği için 276 gün hapis yattı falan. Onlar o dönemin şartları içerisinde yaşadığımız baskılardı. Ama bu dönemde de bunlara muhatabız. Ama bunların hepsini göğüsleyerek yolumuza devam ediyoruz. Bizim okuyucumuz bu noktada çok sağlam bir iradeye sahip ve asla boyun eğmeyen, teslim olmayan, taviz vermeyen bir karaktere sahip ve bizi hiçbir hal ve şartın altında yalnız bırakmayan ve kayıtsız şartsız desteğini devam ettiren bir iradeye sahip. İşte onlarla kendi yağımızda kavrularak yolumuza devam ediyoruz ve inşallah edeceğiz. Çok oluyor, mesajlar geliyor, işte gittiğimiz yerlerde, kitap fuarlarında filan çok insanlarla muhatap oluyoruz. Bize o dualarını ifade ediyorlar ve hakikaten çok duygulandırıcı şeylerle tanışıyoruz. Yani bu anlamda o duaları çok kuvvetli bir şekilde hissediyoruz ve bu bize güç veriyor ayrıca. Ve zaten o dualarla da bir cihette ayaktayız diyebiliriz. Duanın gücü asla inkar edilemez ve dua müminin silahıdır buyuruluyor hadis-i şerifte.
Yani bu manada hakikaten çok bizim için de moral oluyor bunlar. Mücadelemizin daha da kuvvetli bir iradeyle devam etmesi noktasında bize güç veriyor. Valla öyle çok öne çıkan şu diyebileceğim bir şey yok ama hepsi öyle. Yani tamamı için aynı şeyi söyleyebilirim. Ama bunun yanında çok acı olaylar da aktarılıyor bize zaman zaman. Mesela bir annenin attığı mesajı hiç unutamıyorum. Yayın konusu da yaptım. İşte gene baskına uğrayan, evi baskına uğrayan ailelerden birisi. Ve diyor ki bu yaşadıklarından sonra lisede okuyan oğlum inancını kaybetti. Ve çok üzülüyorum. Yani evladımı nasıl kurtarırım diye yani içim yanıyor diyor. Ve bu manada çok insanlar var. İşte geçen yaşadığımız, yılbaşında yaşadığımız Enes'in intiharı olayı mesela gene bu olayla çok doğrudan ilgili olmasa da sürecin meydana getirdiği çok acı sonuçlardan biri. Ve bu anlamda bir başka KHK'lı babanın, hapisteki babanın evladının intihar etmesi olayını da gene hemen peşinden hatırlıyoruz.
Onun yine aynı şekilde.
Bunlar çok yani bize ulaşan acı olaylardan sadece birkaçı. İşte bunları yaşatmaya kimsenin hakkı yoktu. Yani bu insanlara, bu masum insanların hayatını alt üst etmeye, düzenini alt üst etmeye, gençleri hayattan soğutmaya, dünyadan soğutmaya, inançlarını kaybettirmeye hiçbir sebep yoktu. Ama maalesef çok ağır bir travma yaşatıldı bu insanlara ve bunun da yani hiçbir şekilde vebali taşınamaz. Burada bu da bu dönemin çok enteresan ve çok üzücü boyutlarından birini oluşturuyor. Başörtü serbest deniyor. Öbür tarafta tarihte görülmemiş ölçüde on binlerce hanım başörtülü olarak cezaevinde ve inanılmaz insanlık dışı muamelelere maruz kalıyorlar. Ve işin bir başka acı tarafı bu başörtülü hanımları sabahın köründe, sabah namazı vaktinde, şafak vaktinde evini basıp derdest eden ekiplerin içerisinde başörtülü polislerin de olması. Başörtülü polislere, başörtülü hanımları bastırıyorlar, gözaltına aldırıyorlar, emniyete götürüyorlar. Ondan sonraki safahatta belki başörtülü savcıların, başörtülü hakimlerin kararıyla tutuklanıyor bu hanımlar. Bu da acı bir şey. Bir başka şey, cezaevinde başörtülü gardiyanların nezaretinde yine çok gayri insani muamelelere maruz kalabiliyorlar. Böyle bir çelişkiler silsilesiyle karşı karşıyayız. Ve bu başörtülü hanımların içerisinde işte yeni nişanlılar var, üniversite öğrencileri var, genç anneler var, yaşlı hasta hanımlar var filan.
Ve bunlara hiç bakılmıyor. Hiç insani hassasiyet, vicdani hassasiyet ortadan kalkmış ve çok böyle gayri insani muamelelere muhatap kılınıyorlar. Ve bu dönemin en böyle utanç verici olaylarından biri olarak tarihteki yerini alıyor bu. Bu da çok tabii içimizi yakan olaylardan birisi. Bebekler için zaten yani kelimeler yetmiyor. Yani öyle bebekler var ki cezaevinde büyümek mecburiyetinde kalıyor. Yani gökyüzünü görmüyor, yani dışarıyı görmüyor ve cezaevi koğuşlarında emekleyerek büyümek durumunda bırakılan bebekler var. Yani onların durumunu tarif edebilmek, yani kelimelere dökebilmek mümkün değil. Temennimiz bir an evvel bu utanç verici dönemin kapanması, insani ve vicdani değerlerin hakim olacağı bir dönemin açılması. Bunun için de tabii ki bütün bunlara sebebiyet veren iktidar zihniyetinin, siyasi zihniyetin demokrasi içerisinde, hukuk içerisinde milletin reyleriyle bertaraf edilmesi, tasfiye edilmesi gerekiyor. Ya bu seneye girerken durum daha şeydi, ya iç karartıcıydı gibi görünüyor ama en azından bir altı partinin parlamenter sisteme dönüş hedefiyle yaptıkları güç birliği var. Ve bunu önemli ölçüde ilerlettiler. Taahhütleri var. Birlikte yaptıkları çalışmalar var. KHK'larla ilgili çalışmaları da var birçoğunun. Ve bununla ilgili programları, takvimleri vesaireleri var. Ve biz de devamlı o noktada onlara çağrılarda bulunuyoruz. Yani bu konu kanayan bir yara. Bunun çözümü için mutlaka bu kitleyi rahatlatacak mesajlar, ortak mesajlar vermeniz lazım. Taahhütlerde bulunmanız lazım ve takvime bağlanmış programlar koymanız lazım önlerine. Ve sanıyorum ki bu tek adam rejimi bertaraf edilip parlamenter sisteme kuvvetler ayrılığının geçerli olduğu, hak ve hürriyetlerin önünün açıldığı, işte yargının bağımsız hale geldiği, baskılardan kurtulduğu bir dönem açılabilirse inşallah bu meselenin de çözüm yolunu açılmış olacaktır diye ümit ediyoruz. İşte bu anlayışın tamamen iktidar odaklı, iktidar hırsıyla yola devam eden bir anlayış olduğunu ve bu uğurda hiçbir değer tanımadığını bu yaşananlarla görmüş olduk. Burada İslam'a çok büyük kötülük yapılıyor. İslam bu değil. Ama İslam'ın değerleri başta da ifade etmeye çalıştığım gibi adalettir, hukuktur, kul hakkıdır, vicdandır, ahlaktır. Bu değerlerin tümünün ayaklar altında çiğnendiği bir iktidar zihniyetiyle karşı karşıyayız. İslam'a bu kötülüğü yapmaya ve birçok insanı bunlar sebebiyle İslam'dan soğutmaya da kimsenin hakkı yok. Bunun vebali ayrı bir vebal. Bu da Elbette ki üzerinde durulması gereken bir çok önemli problemi ifade ediyor. Ve onun için bu anlayışın, bu zihniyetin gerçek dindarlar tarafından dinin esas asli değerlerini samimiyetle anlamış, kavramış, özümsemiş, yaşamaya çalışan insanlar tarafından reddedilmesi lazım. Şimdiye kadar bunu görme işimizin sebebi maalesef bir narkoz hali var sanki insanlarda, hipnoz hali var ve tarafkirlik var. Ve bu psikoloji gerçeklerin görülmesine, zulümlerin görülmesine engel oldu. Tavır alınmasına engel oldu. Ama herkesin imtihanı tabii bu. Fert fert her birimizin kendi dünyamızda yaşadığımız bir imtihan. Ve dindarların büyük bir ekseriyeti bu süreçte maalesef bu imtihanı şimdiye kadar kaybettiler. Ama temennimiz artık uyanmaları ve işin farkına varmaları ve ona göre bir tavır almalarıdır. Son olarak şunu ifade etmeye çalışayım. Biz asla ümidimizi kesemeyiz. Hukuktan, adaletten ümidimizi kesemeyiz. Şartlar ne kadar ağır olursa olsun bu mücadele devam edecektir. Hukukun geri dönmesi ve işler hale gelmesi için de mücadelemizi sürdüreceğiz. Hukuk mu kaldı ki deyip teslim bayrağını çekmeyeceğiz. Tam tersine daha da artan bir kararlılıkla bu mücadeleyi sürdüreceğiz. Bizim kitabımızda yılgınlık, bezginlik işte yazmaz, yazmamalı. Ve dediğimiz gibi Allah'ın rahmetinden ümit kesilmez, ümidinizi kesmeyin ayetinin de gereğince asla ümidimizi kaybetmeden ve kararlılığımızda en küçük bir gevşemeye meydan vermeden yolumuza devam edeceğiz inşallah. Bu süreç cemaat kavramına da çok zarar verdi. Cemaatler tuzağa düşürüldü. Cemaatlerin en çok tuzağa düşürüldüğü alanlar siyaset ve ticaret. Yani bu bilhassa 12 Eylül'den sonra başlatılan projeler bağlamında gündeme getirildi. Ve cemaatlerin varlık sebebi her vesileyle ifade ediyoruz. Manevi hizmetlerdir. İnançlı, ahlaklı nesiller yetiştirmektir. Böyle devleti yönetmek, siyasetle aktif siyasi aktör olarak meşgul olmak cemaatlerin işi değildir. Ve dünyevileştikçe cemaat olma vasfı zayıflar, ortadan kaybolur. Ve bir cihetiyle bunun sıkıntılarını yaşıyoruz. Ve tuzağa düşürülmüş olmalarının cemaatlerin bu anlamda neticeleriyle karşı karşıyayız. İşte siyaset deyince siyasileşme, işte zaten 15-20 Temmuz'a nasıl geldik? İşte hedefteki cemaat belli bir tarihe kadar adeta gizli ortağı gibiydi iktidarın, iktidar partisinin. Yani devlet kadrolarının işte paylaşılması, devlet imkanlarının paylaşılması gibi noktalarda. Hatta ne istedilerse verdik deniyordu malum bir tarihe kadar. Sonra devran değişti, iş tersine döndü, ne verdinse geri aldına çevrildi iş. Ve ondan sonra bu olayları yaşamaya başladık. Onun için bu yaşananlardan cemaatlerin ders çıkarması lazım.
Hedefteki cemaat açısından söylenmesi gereken şey bu benim görebildiğim kadarıyla. Bu zulümlere seyirci kalan cemaatler için de zaten onların içinde de bir kısmı aynen o cemaatin düştüğü tuzağa düşürülme konumundalar. Ondan boşalan yeri onlarla doldurma gibi bir strateji takip ediliyor devlet kadroları açısından ve imkanları açısından. Ders alınabilse aslında bunların tekrar etmemesi lazım. Ve bunun yanında cemaatlerde işte yozlaşma, ahlaki değerlerden yer yer uzaklaşma gibi örnekler de. Bunları tabii ki genellemek yanlış. Zaten bu dönemde en çok ihlal edilen hukuk prensiplerinden biri suç ve cezanın şahsiliği prensibidir. Üstad bunu Kur'an'da 4 defa tekrarlanan "Velâ tezürü vaziretun" diye bir ayet var. Birinin hatasıyla başkası mesul olmaz. Hatayı kim yaptıysa, suçu kim işlediyse cezasını o çeker. Bu ceza hukukunun da en temel prensibidir. Ama bu dönemde maalesef toptancı suçlamalarla, genelleyici suçlamalarla topyekün bir camiye karalandı ve karalanmaya devam ediyor. Tekil örnekler üzerinden bütün o cemaat mensupları suçlanıyor. Bu çok yanlış. Biz buna başından beri karşıyız ve Kur'an'ın bize öğrettiği temel prensibin ihlali olarak görüyoruz. Hukuka dönülmeli, hukukun en temel prensiplerine riayet edilmeli ve bu tarz konular kendi şartları içerisinde, kendi bağlamı içerisinde değerlendirilmeli ve münferit hatalar genelleştirilmemeli, umuma mal edilmemeli.